Evet, bugün test alanımızın konukları Equinox kardeşler. Şimdi az sonra iki cihazı teknik olarak size tanıttıktan sonra test alanımda uygulamalı olarak mukayese edeceğim. Sağ tarafta görmüş olduğunuz cihaz equinox altı yüz, solda gördüğünüz cihaz ise equinox sekiz yüz. Her iki cihaz da yirmi sekizer santimlik başlığa sahip multi frekans teknolojisini barındırıyor. Cihazlar komple su geçirmezlik özelliğini bulundurmakta. Şarj edilebilir bataryaları var. equinox sekiz yüzde dört farklı arama modu bulunurken equinox altı yüzde üç farklı arama modu var. Aradaki eksik mod arkadaşlar altın, yani, e, bizim minero dediğimiz maden alanlarında zerrecik düzeyinde ve parçacık düzeyinde altın parçacıklarını tespit etmemize yarayan mod equinox altı yüz modelinde yok. equinox sekiz yüz modelinde dört, beş, on, on beş, yirmi ve kırk kilohertzlik altı farklı frekans bulunuyor. Dilerseniz bu altı farklı frekansı manuel olarak teker teker kullanabileceğiniz gibi eş zamanlı olarak hepsini aynı anda da kullanma özelliğine sahipsiniz. equinox altı yüz modelinde ise dört, beş, on ve on beş kilohertzlik dört farklı frekans bulunuyor. Yine equinox sekiz yüzde olduğu gibi dilerseniz bu frekanslardan birini tercihen kullanabileceğiniz gibi aynı anda tüm frekansları da kullanma özelliğine sahipsiniz. Yani aradaki iki cihaz arasındaki bana göre en büyük fark equinox sekiz yüzde park modu, arazi modu, beach modu ve minero yani altın madenci modu bulunurken equinox altı yüzde park, arazi ve plaj modu bulunuyor. Plaj aramaları için bulunan mod bulunuyor. Diğer ikinci fark da az önce belirtmiştik. equinox sekiz yüzde bulunan yirmi ve kırk kilohertzlik seçenek equinox altı yüzde yok. Üçüncü fark şu anda aklıma gelen equinox sekiz yüz cihazımızda kullanıcıya ait custom modu bulunuyor. Yani bir alana gittiğiniz zaman kendinize ait bir kullanıcı profili, kullanıcı ayarları oluşturabilirsiniz ve o alana tekrar gittiğinizde cihazınıza sıfırdan toprak ve hava ayarları yapmanıza gerek kalmadan, diğer iç ayarları yapmanıza gerek kalmadan o modda açıp kullanabilirsiniz. equinox altı yüzde ise bu özellik yok. Her iki cihazda da kablolu ve kablosuz kulaklık kullanım özelliği var. Az önce de söylediğim gibi görüntüleri birbirinin aynısı. Arkeolojik alanlarda cihazlarını kullanan arkadaşlara buradan bir çağrıda bulunuyorum. Özellikle nugget tabir edilen doğal altın parçacıklarını bulmanızda ya da legal arkeolojik tespitlerinizde equinox sekiz yüzde equinox altı yüz arasında çok fazla bir fark yok. Bu sebeple altı yüz modeli cihazlarınızda güvenle kullanabilirsiniz.
Hemen testimize geçeceğiz. Elimde görmüş olduğunuz bir santim çapında dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş. Bunu ezerek para moduna getirdim. Şimdi hemen terazimizi açalım. Daha önceki testlerimizde de kullandığımız bir materyal türümüz bu. bir nokta bir gram ağırlığında. Arkadaşlar sadece bir nokta bir gram gelmekte. Hemen sizler için test materyalimin ucuna şeffaf bantla bantlayacağım. Tüm testlerimizi olması gerektiği gibi cep testi yöntemiyle gerçekleştiriyoruz. Bu arada dedektörlerin standart algılama kabiliyetinin olmadığını, gittiğiniz alandaki zemin şartlarına göre de derinliğinizin artabileceğini ya da bir miktar düşebileceğini lütfen unutmayın. Evet, bir santim çapında ve bir nokta bir gram ağırlığındaki materyalimi test çubuğumun ucuna sabitliyorum. Daha önceki tüm videolarımızda arkadaşlar buradaki test ceplerimizin ölçümlerini gerçekleştirmiştik. Bugün metremi unuttuğum için maalesef bunu yapamayacağız. Ama daha önceki videoların e, tamamında onlarca kez bu alanları, derinlikleri ölçmüştük. Evet, ilk olarak equinox altı yüz cihazıyla testimize başlayacağız. Bu arada güzel bir görüntü. Videonun çok fazla uzamaması ve sıkılmamanız için iç ayarlarını ve toprak ayarlarını az önce gerçekleştirmiştim. Cihazımı açtığım zaman otomatik en son yapmış olduğum ayarlarda kendini açacak. Tüm metaller modunu alacağım. Multi frekans modunda equinox altı yüz cihazım. Hassasiyeti yirmi dörde düşüreceğim arkadaşlar. Sizin için. İç ayarları da gösterelim. Zemin eşik seviyesi iki. Hiçbir şey silmedim. Başlık sallama hızı üçe kadar altı yüz modelinde. Evet. Hassasiyet yirmi üç. Herhangi bir tepkime yok.
bir nokta bir gram ağırlığında ve bir santim çapında. yirmi bir santimlik cepten içeriye yerleştiriyorum. Bunu yaptığımda bu gümüş materyalinin yeni olduğunu ve gümüşle cep arasında küçük de olsa bir boşluk olduğunu unutmayın. Hassasiyet seviyem yirmi üçteydi arkadaşlar. Gayet güzel. Bu gramdaki bir madde için yirmi yedi santime yerleştirdim materyalimi. Başlığımı düzelteceğim. Şu anda hafif kırıyor. Gayet normal bu ama buna rağmen algılamada yine gayet başarılı. Metrik bilginin de burada tam tuttuğunu göreceksiniz. Equinox altı yüzümü kapatacağım. Sıra equinox sekiz yüzde. Materyalimi buradan alayım. Park bir modunda ve yirmi üç hassasiyet seviyesinde denedim. yirmi yedi santimde eğer maksimum hassasiyette deneseydim muhtemelen daha kuvvetli alacaktı ama, e, bildiğiniz gibi bugün en yüksek hassasiyette kullanabildiğimiz alan sayısı yok denecek kadar az. Bu yüzden de testlerimizde gerçekçi olmak zorundayız. Evet. Hassasiyeti arkadaşlar yirmi üçe çekeceğim. Bakın yirmi üç. İç ayarları göstereceğim. altı yüzdeki parametreleri gözünüzün önüne getirin. Burada başlık sallama hızı da altı yüzdeki gibi üçe düşüreceğim. Evet, çıktım tüm metaller modunda park modu ve yirmi üç hassasiyet seviyesi. Özellikle legal arkeolojik aramalarda Equinox serisi cihazları kullanan arkadaşlar için yapıyorum bu testi. Herhangi bir tepkime yok. İlk hed-, ilk hedefimiz yirmi bir santimdi. Gayet net. Şu anda hava kapatmaya başladı. Yağmur bulutları var.
Bir diğer husus daha arkadaşlar, cihazlarda bulunan hava ayarları, yani noise cancel denilen ayarlar çok önemli. Birçok dedektör kullanıcısı şu konuda belki şaşkınlığını gizleyememiştir. Cihazınızı alırsınız, bir alana gidersiniz, tespit edemediğiniz metali yine aynı cihazla bir sonraki hafta gittiğinizde tespit edebildiğiniz mutlaka olmuştur. Bunun sebebi bulunduğunuz noktada baz istasyonları ya da yüksek gerilim hatlarından kaynaklanan manyetik alanlara, manyetik dalgalara maruz kalmanız. Bunlar bazen algılamanızı, cihazlarınızı bloke edebilir. Bunu da unutmayın. yirmi yedi santim. Evet, yine, yine arada bir sinyal sesini kesmesine rağmen bu mesafede algılama gayet başarılı. Özellikle altın, gümüş gibi elementleri avlayacak arkadaşlar da equinox altı yüz serisini güvenle kullanabilir. Az önce de belirttiğim gibi bana göre aralarında e, bugünkü dedektör kullanımlarımızı etkileyecek, tercihlerimizi etkileyecek kadar büyük bir fark bulunmamakta. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.